Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 28 Temmuz 2023. Herkese iyi bir akşam dileyerek programımıza başlıyoruz. Bugün aynı zamanda haftanın son iş günü. Herkese iyi bir hafta sonu dileyerek de programımıza başlıyoruz. Evet efendim, AVRUPA'DA neler oluyor? AVRUPA'DA neler oluyor? Neler olmuyor ki diye bir başka soru sorulabilir. Ama bugün dilerseniz biraz gerilerden başlayarak günümüze kadar gelmek istiyorum ben. Önce 2008 tarihli bir yazımda bahsettiğim birkaç şeyin altını çizmek istiyorum. 2008'de yazmışız. 19 Haziran 2008. Son olarak Romanya ve Bulgaristan'ın katılımı ile 27 üyeli olan Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri gibi şaha kalkar mı? Dünyaya hükmedebilir mi? Tabii Romanya ve Bulgaristan biliyorsunuz 2007'de Avrupa Birliği üyesi olmuştu. Yani bu iki ülkenin Avrupa Birliği üyesi olunca hemen ardından biz bu soruyu sormuşuz. İrlanda halkının Lizbon Anlaşması'nı reddetmesinin ışığında bu konuya bir kez daha eğilmekte ve AB rüyasının oluşumuna bakmak gerekir. BBC muhabiri Alan Littler'in konuyla ilgili bundan birkaç yıl evvel yaptığı araştırmanın özeti şöyle. Yıl 1946. Avrupa kıtası darmadağın olmuş, küçük düşmüş. Zürih'te İngiltere Başbakanı Winston Churchill bir yürüyüşte halka hitap ediyor. Farklı diller konuşan milyonlarca aileden Avrupa Birleşik Devletleri'nin kurulmasını sağlamalarını istiyor. Avrupa'nın şaha kalkmasına izin verin diyor Churchill. Avrupa'nın şaha kalkmasına izin verin. Kendinizi sonsuz sefaletten ve nihai kıyametten kurtarmasına izin verin. Yani Avrupa'nın kendisini sonsuz sefaletten ve nihai kıyametten kurtarmasına izin verin. Bundan 11 yıl sonra iki dünya savaşına tanık olan kıta bir daha asla diyerek üçüncü bir savaşı engellemek amacıyla Avrupa topluluğunun temellerini atıyor.
Fransa, Almanya, Belçika, Hollanda, Lüksemburg, İtalya, Roma Anlaşması'nı imzalıyor. Bu anlaşmaya göre biz de ta o zamandan aday ülkelerden biriyiz. İngiltere kendine ait hissetmediği Avrupa'ya doğru çekimser adımlarını atmaya ise bundan yaklaşık 10 yıl sonra başlıyor. Ancak bu kez de kendisini dışladığı Avrupa'nın direksiyonunda oturan Fransa'nın çifte vetosuyla karşılaşıyor. İngiltere'nin nihayet 1973'te üye olmasının ardından ise 10 yıl sürecek yeni bir mücadele başlıyor. İngiltere Başbakanı Margaret Thatcher, Avrupa Komisyonu Başkanı Jacques Delors'ta vücut bulan bir mücadele. İkinci Dünya Savaşı'nın küllerinden doğan barış projesi Avrupa'nın baskıcı rejimlerle mücadele veren halkları için de umut kapısı oluyor. Ve İspanya, Portekiz, Yunanistan'ın üyeliğiyle 12'ye çıkıyor Avrupa Birliği üye sayısı. <coughs> Pardon. Berlin Duvarı'nın çöküşünün ardından Avrupa'da değişen dengelerle 10 yeni ülkenin katılımı sonrası 25'e yükseliyor üye sayısı. Ve Avrupa Birliği adını alan bu devin kapısında hala umutla bekleyen Türkiye var. Ki 40 yıldır yolculuğunu tamamlayamayan Türkiye'de onlardan biri. Birliğin doğuşu işte bu yarım asrı aşkın tarihin ve geleceğe dair umutların öyküsü. Allan Littler'in 25 olarak belirlediği üye sayısı bugün 27 oldu. Ne var ki birlik kendi içerisinde bazı ülkelere üvey evlat muamelesi yapıyor. Birlik üyesi Almanya vatandaşı ile yine birlik üyesi Romanya vatandaşının gerçekleri ve umutların arasında karlı dağlar kadar fark var. 2008'de yazdığımız bu yazı bugün Schengen olayında bunu bir kez daha görüyoruz. Bu farkın azalacağını sanmak da şimdilik boş bir hayal olarak kalmaya mahkum gözüküyor. Böyle bir Avrupa'nın şaha kalkması şimdilik ham bir hayalden başka bir şey değil. Lizbon Anlaşması'nı reddeden İrlandalıların küçümsenmesiyle Avrupa Birliği'nin nereye gideceğini görmek için kahin olmaya gerek yok demişiz 2008'in Haziran'ında. Şimdi bir şey daha, bir kısa şeyimiz daha var, yazımız daha var. Onu bakalım. 30 Haziran 2020 tarihli, yani bundan 3 yıl önce yazılmış bir yazı.
AB neyin hazırlığında? AB neyin hazırlığında? Şaha kalkmanın mı? Nalları dikmenin mi? Avrupa Birliği'nin küresel ölçekli olaylardaki ağırlığının sıfırın altına düştüğünü salgın iyice ortaya çıkardı. Kendi veledi zinasının arkasına geçerek Akdeniz'de Türkiye'ye diklenmek veya Fransız Cumhurbaşkanı'nın yaptığı gibi Libya'ya bakarak kendisini horozlanıyor sanmak AB'yi kurtarır mı? Bugün AB dönem başkanlığını devralan Almanya'nın önüne iyi çalışmış bir rapor koyan Berlin merkezli Düşünce Kuruluşu Dış İlişkiler Konseyi'nin rapor yazısı Pavel Zerka raporun sonuç bölümünde şöyle diyor. Dikkatli bir şekilde oynanırsa Avrupalıların hissettiği travma uluslararası alanda daha güçlü bir Avrupa'yı destekleyebilir. Hukukun üstünlüğü, insan hakları ve demokrasi gibi kilit değerleri savunmak ve ABD'nin yokluğunda küresel liderliği ele geçirmek. Doğrusu sevindim. ABD'nin yokluğunda küresel liderliği ele geçirmek. İddialı bir söz. İddiasız olmaktan iyidir. Zerka'nın bu sözü bana 19 Haziran 2008 tarihli ve AB'ye İrlanda kazığı ve Avrupa'nın şaha kalkması başlıklı yazımı hatırlattı demişiz. O yazıyı tekrarlamakta fayda var diye yazmışız o zaman ve biraz önce de tekrarladım. Şimdi bu gelişmelerin ışığında bugüne dönersek bugün ne var? Bloomberg'de çıkan bir haber var. Almanya'nın artık Avrupa'nın en güçlü ekonomisi değil. Almanya artık Avrupa'nın en güçlü ekonomisi değil. Avrupa bölgesinin zayıf noktası olduğunu söyleyerek bir yolcu gemisi satışının başka bir devletin gayri safi yurt içi hasılatını beklenenin üstünde arttırdığını işaret ediyor. Fransa ekonomisi beklenenin önemli ölçüde daha hızlı büyüdü. Beklenenden önemli ölçüde daha hızlı büyüdü. Enflasyon düştü. Yükselen faiz oranları Avro bölgesinde durgunluk korkularını körüklerken hoş bir sürpriz oldu. İstatistik Kuruluşu INSEE Cuma günü yaptığı açıklamada, yani bugün yaptığı açıklamada ihracattaki artışla desteklenen gayri safi yurt içi hasılanın yılın ilk 3 ayında %0,1 artmasının ardından Nisan ve Haziran arasında 0,5 arttığını söyledi. Bloomberg'in araştırmasına katılan ekonomistler %0,1'lik bir büyüme bekliyorlar. Bu arada Temmuz ayında tüketici fiyatları bir yıl öncesine göre %5 arttı. Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinden bu yana en düşük seviye Avrupa'da bir enerji krizini ateşledi. Rakamlar Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde'nin Avro bölgesi için önümüzdeki aylarda kötüleşen bir tablo ve Temmuz ayı özel sektör faaliyetinin zaten bir daralmaya işaret ettiğini açıklamasının ardından biraz neşeleniyor. Almanya Avrupa'nın zayıf noktası haline geldi. Kıtanın en büyük ekonomisi olan Almanya en büyük zayıf noktası haline geldi. Pazartesi günkü veriler ülkenin kış durgunluğundan çıkıp çıkmadığını gösterecek. Bloomberg'in yaptığı anket ekonomistler üretimin ikinci çeyrekte artacağını tahmin ediyor. Ancak Uluslararası Para Fonu bunu Yediler grubundaki bu yılki tek daralma olarak görüyor. Fransa Maliye Bakanı Bruno Le Maire hükümetin 2023'te %1'lik büyüme tahminini doğrulayarak ekonominin performansını olağanüstü olarak nitelendirdi. Fransız radyosunda ilk kez büyüme tüketici harcamalarından çok ihracat ve ticari yatırım tarafından yönlendiriliyor dedi. Bir yolcu gemisinin satışı Fransa'nın gayri safi yurt içi hasılasını beklenenden fazla artırdı. Veriler bir yolcu gemisinin teslim edilmesiyle deniz aşırı satışların arttığını gösterdi. Ayrıca tüketici harcamalarında %0,4'lük bir düşüş olduğunu da ortaya koydular. Çünkü bölgenin çoğunda geride kalan enflasyon Avrupa Merkez Bankası'nın %2'lik hedefinin oldukça üzerinde. Lagarde Perşembe günü faiz oranlarının geçen Temmuz'dan bu yana 9. kez yükselmesinin ardından Euro bölgesi için kısa vadeli ekonomik görünüm büyük ölçüde zayıf iç talep nedeniyle kötüleşti dedi. Zamanla düşen enflasyon, artan gelirler ve iyileşen arz koşulları toparlanmayı desteklemeli dedi. Fransız enflasyon verilerinin bu ay hafif bir yavaşlanma göstererek %5,1'e çıkması bekleniyor. Fransızlar daha az satın alıyor, daha ucuz ürünler arıyor. Gıda enflasyonu yükselirken Fransız tüketiciler Carrefour'daki özel markalı ürünlerin yerini yerli markalara göre iki kat daha hızlı artmasıyla maliyetleri düşürmeye çalıştı.
Carrefour İcra Kurulu Başkanı Alexander Bompard, çarşamba günü Carrefour'un mali durumunu sunma fırsatıyla birlikte hala azalan ticaret hacim baskısı, özel etiket hızlanmaları ve geçen yıl gördüğümüz tüm yeni müşteri davranışlarıyla bu enflasyonist ortamdayız dedi. Şimdi birkaç not daha aktarayım ben size. Almanya'da artan faiz ve yüksek enflasyon baskısı bizi nasıl etkiler diyor, soruyoruz daha doğrusu. Türkiye'yi nasıl etkiler? Doğu Avrupa ülkelerini nasıl etkiler? Kişi başına, Almanya'da kişi başına düşen borç 244 euro artmış. Ve Almanya'da şu anda her bir Alman vatandaşının 28.164 euro borcu var. Her bir Alman vatandaşının 28.164 euro borcu var. Ha biz de bunu da bilmiyoruz. Yani 84 milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşını kişi başına kaç para borcumuz var? Bunu da bilmiyoruz. Hesaplanırsa ortaya çıkar. Meraklısı hesaplar. Gizli saklı şeyler değil bunlar. Yani nitekim bundan yıllar evvel Ankara'da bir pazar günü grafik çalışması yaparken grafiker arkadaş bana demişti ki 2001 krizi sırasıydı tabii, Türkiye gene yoğun bir ekonomik kıskaç altındaydı. Abi dedi ya bizim toplamda kaç borcumuz var? Kaç para borcumuz var? Kişi başına ne düşer? O zaman hakikaten o grafiker arkadaşın sorduğu soruyu hesaplamıştık, ortaya 1 euro gibi mi? 1000 eurodan biraz fazla bir rakam çıkıyordu galiba. Ya dedi ödeyelim, kişi başına ne borcumuz düşüyorsa ödeyelim, kurtulalım bu illetten demişti yani. Grafiker emeğiyle geçinen bir arkadaşımızın şeyi buydu. Ha, belki bizim batılı ülkelerde farkımız da bu. Yani bizim kendi insanımızın şeye bakış açısı. Yani Almanya'da kişi başına düşen borç 244 euro artmış ve her bir Almanın düşen borç miktarı 28.164 euro. Enflasyonda %0,3 düşüş bekleniyor. Öte yandan Avusturya gaz bulmuş. İmajı sıfır. Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen'e girişine hayır demesinden dolayı Avusturya'nın imajı sıfır. Amsterdam'da imaj derdinde, yani Hollanda'da imaj derdinde. Yani Amsterdam dendiği zaman insanların aklına seks ve uyuşturucu şehri geliyor.
Yani çok fazla detaya girecek değilim ama geçtiğimiz günlerde bu Amsterdam Belediyesi'nin, Hollandalı yetkililerin Amsterdam'ın bu imajını değiştirmek için yaptıkları işleri, çabaları anlatan bir makale okuduğumu da belirtmek isterim. Şimdi böyle bir Avrupa nereye gidiyor? AVRUPA'DA neler oluyor? Fransa biraz öne çıkmış gözüküyor. Enflasyon düşme eğilimine girmiş. Faizler düşme eğilimine girmiş ve düşmeye başlamış. İşte %0,1 civarında bir şey bekleniyor. Büyüme bekleniyor. Öte yandan Almanya'da durgunluk var. Bunu Almanlar da açıkladılar zaten. İşte kişi başına düşen borcundan tutun da diğer şeylere kadar ortada. Şimdi önceki söylediğimiz, yani 2008'de yazdığımız yazı, 2020 yılında yazdığımız yazı, bunlara bakarak AVRUPA'DA neler olduğunu bugünkü veriler ışığında da bakmak mümkün. Öte yandan Macaristan Başbakanı'nın bir açıklaması var bugün. Ne diyor? Önümüzdeki birkaç yıl sonra Türkiye diyor işte büyük bir güç olacak falan şeklinde bir şey var. Yani açıklaması var Macaristan Başbakanı. Şimdi AVRUPA'DA bunlar olurken bizim insanımızın bu ülkeleri ümit olarak görmeleri, hani ümit olarak görmeleri, kendileri için çıkış yolu olarak görmeleri gerçekten üzücü. Bugünkü şartlarda Avrupa'daki durum Türkiye'den daha iyi olabilir. Dışarıdan bakıldığı zaman şey gözükebilir, öyle gözükebilir. Ama tabii bizim 1990'lı yıllardan itibaren izlediğimiz, zaman zaman işte biraz önceki okuduğum yazılarda olduğu gibi yorumladığımız Avrupa'nın bir 10 yıl sonrasını, 20 yıl sonrasını hayal etmek, ümit etmek, birliğin bu şekilde yürüyüp yürümeyeceğini düşünmek. Yani şimdi Romanya ve Bulgaristan bu yıl Schengen'e girmezse onların Avrupa Birliği ile ilgili hiçbir ümitleri kalmayacak. Zaten Amerika bunun için uğraşıyor. Dolayısıyla Avrupa, Amerika ve Rusya'nın arasında, hatta Çin'in arasında sıkışmış vaziyette. Açık gözle Alman iş adamları Çin'e iş yaparken teknolojilerini de sattılar. Orada ihale alabilmek için know haklarını da verdiler. Teknolojilerini de verdiler. Ve bugün Çin kendi başlarına bela oluyor. Yani böyle karmaşık bir durumda olan her açıdan. Politik açıdan da öyle. Şimdi İspanya dönem başkanı. Sandığa gitme oranı %53. Yeni bir hükümetin nasıl olacağını henüz daha hiç kimse bilmiyor. Yani İspanya'nın öteden beri Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen'e girmesiyle ilgili kararlılığının devam edip etmeyeceği bile şüpheli. Yani ne derece sözüne, gerçi o devlet politikasıdır, muhakkak şey yaparlar ama öbür taraftan işte Avrupa Birliği'nde Avusturya'ya yapılan baskılar. Diğer yandan Avrupa Birliği'nin kendisini Avusturya'dan dolayı kendisini Avrupa Birliği Adalet Divanı'na vermesi, mahkemeye vermesi ya da kendisini mahkemeye veren ülkeye destek olması Schengen konusunda. Yani bütün bu karmaşalıkların ortasında Macaristan Başbakanı'nın da söylediği gibi Türkiye silkinip arada çıkabilir. Bunu ben tam 1995'li yıllarda da buna benzer bir yazı yazmıştım. Yani Amerika ile Avrupa'nın rekabet içine girdikleri bir şeyde biz acaba fırlayıp öne geçebilir miyiz? Tabii lafla geçilmez öne, fırlayıp öne geçilmez. Şimdiki eğitimle de öne geçilmez. Ama Türkiye'nin kendini süratle toparlama, süratle yenileme şansı var. Almanya'nın bugünkü noktaya gelişini yıllar evvel orada yaşayan bir vatandaşımızın işte güya zeki ve okulda çok iyi olan bir çocuğuyla yaptığım sohbette ben şey yapmıştım, görmüştüm. Ve o bana daha sonraki yıllarda Ankara'daki işte bir üniversite mütevelli heyeti başkanının tüm dünyada eğitim kötüye gidiyor sözlerini duyunca Almanya'daki o duruma bakarak o mütevelli heyeti başkanı hanımefendiye hak vermiştim. Tüm dünyada eğitim kötüye gidiyor. Genel olarak Avrupa'nın görünümü, tablosu bu. Buraya bakarak burada kendinize bir gelecek temin edeceğinizi sanmanız bir hayal kırıklığı ya. Ya bugün olabilir Almanya'nın şu kadarı işte yetişmiş adama ihtiyacı var. Doğru var. Ama bizim talep de var.
Yığınca talep var. İşte bugün görüyoruz, yarınki Gazete Balkan'da var. Ya Macaristan sınırında ne kadar Sri Lankalı, Vietnamlı falan insanlar, Hintli yakalanan kaçak göçmenlerle ilgili haberler var. Yani bütün onların arasında sizin Avrupa'da, bizim Avrupa'da iş bulma şansımız nedir? Bulursak yine kendi firmalarımızdan buluruz. Bulunabilir, şey yapılır. O da ayrı mesele. Evet efendim, bu Avrupa'nın durumu aslında çok uzun uzadıya konuşulacak, ele alınacak, iyi bir hazırlık sonrası değerlendirilmesi gereken, masaya yatırılması gereken bir konu. Ama tabii biz şartlarımız gereği, yani gündelik işlerimiz gereği. Ya şimdi bakıyorum arkadaşlar diyor ki bizim kanalda 8 kişi çalışıyor. O bazı YouTube kanallarına bakıyorum. 8 kişinin YouTube kanalı çalıştığı bir YouTube kanalıyla bizim imkanlarımız, sıfır imkanlarımızla yaptığımız bu yayınları küçümsememek lazım. Yani orada iç politika dedikodusu bizi nereye götürecek? Ben ne yaparım? Benim düşüncem yok mu? Fikrim yok mu? Muhalefetle dalga geçmesini ben bilmez miyim? Bilemez miyim? Ya da iktidarı eleştirmesini, yani laf yetiştirmesini, işte Erdoğan böyle dedi, Kılıçdaroğlu böyle dedi, falan bunu dedi, filan bunu dedi. Onların deyişiyle ülke yürümüyor ki. Yani bir ömür boyu konuşsak, bütün ömrümüzü bunların dedikodularına ayırsak bir yere varamayız. Yani köklü çözüm orası değil. Köklü çözüm bizim yüksek teknoloji ürünleri üretmemiz ve bunları ihraç etmemiz. Tabii bunun için de öncelikle kendi insanımızı karamsarlıktan, biri diyor ki 5200 lira maaş alıyorum, emekli maaşı alıyorum diyor. İşte çok şahane geçiniyorum. Söylüyor adam, karısı da yanında, yani sokak röportajı yapmışlar. Öbür tarafta bir başkası aynı maaşla bir başka emekli geçinemediğini yakınıyor. Bakıyorsun arada kısmi bir fark var. Ne farkı var? Birinin kirada evi varmış. İşte bilmem kaç bin lirada kiradaki evi geliyor. İşte çok şükür diyor, mutluyuz, geçiniyoruz falan, pembe tablo çiziyor. Ama öbür taraftaki adamın da bir o kadar kira gideri var. Yani böyle tezatlıklarla dolu bir şey. Bu tezatlıklar da sıhhatli ortaya konmuyor.
Kendi tuttuğumuz partinin çıkmazlarını, zaaflarını söylemeye dilimiz varmıyor. Onu görmüyoruz. Ama karşımızdaki tutumunu, tavrını beğenmediğimiz, hiçbir zaman benimsemediğimiz partiyi eleştirmek daha kolayımıza gidiyor. Yani o eleştirileri yapıp duralım. Nereye götürür o bizi? İktidardakiyle, muhalefettekiyle, yöneticileriyle, yönetilenleriyle aklımızı başımıza alıp bu Avrupa'nın işte biraz önceki o çizdiğimiz şey var, tablo var. Ha şu da var. Mesela Romanya'da şöyle yaygın bir görüş var. Eğer Avrupa Birliği'ndeki ekonomik büyüme %1'in altına düşerse bu Romanya için çok büyük bir tehlike. Avrupa ekonomisinin motoru Almanya olduğuna göre, durgunluğa girdiğine göre, işte Balkanlardaki, Doğu Avrupa'daki ülkelerin ekonomilerine bu durum nasıl yansıyacak, nasıl şey yapacak? O açıdan çok karmaşık bir dönemdeyiz. Hiçbir meseleye pozitif veya negatif hamaset duygusuyla bakamayız. Aklın ışığında, ilmin ışığında değerlendirip gerçekçi çözümler bulmalıyız, bulunmalı. İyi akşamlar Faruk Bey, teşekkür ederiz efendim. Sağ olun, var olun. Mehmet Bey iyi akşamlar efendim. Sağ olun, var olun. Sağ olun, sağ olun. Erkan Bey teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Yani o açıdan kendi güçlü yanlarımızı belirleyip, güçlü taraflarımızı belirleyip ve iç politika batağına saplanmadan ülkenin aydınları, ülkenin elitleri, ülkenin esnafı, ülkenin sade vatandaşı sıhhatli bir yol bulmak mecburiyetindeyiz. Bunları aktarmak istedim. Pazartesi günü akşam saat 19'da görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.